Merhaba sevimli hayvan dostları. Bugün de çiftliklerde sıkça duyduğumuz bir kelime öğreneceğiz. Acaba bu kelime bize hangi hayvanları hatırlatıyor olabilir? Hazırsanız bu sıcak yuvaları birlikte keşfedelim. Genellikle koyunların, keçilerin ve bazen de diğer küçükbaş hayvanların geceyi geçirdikleri veya güvenle barındıkları etrafı çevrili alana denir. Tıpkı bizim evlerimiz gibi. Ağıllar da hayvanları soğuktan, rüzgardan ve diğer tehlikelerden korur. Hayal edin ki bir çiftlikteyiz ve güneş batmaya başlıyor. Bütün sevimli koyunlar ve keçiler akşam yemeğini yedikten sonra güvenli bir yere gitmek isterler. İşte o zaman çoban onları ağıla doğru yönlendirir. Ağılın etrafı genellikle tahta çitlerle veya taş duvarlarla çevrilidir ki hayvanlar dışarı çıkamasın. Ağılların içinde hayvanların rahatça yatabileceği ve dinlenebileceği bir alan bulunur. Bazen de hayvanların yiyecek ve su kapları da ağılın içinde olabilir. Ağıllar hayvanların güvende ve huzurlu bir şekilde dinlenmeleri için çok önemlidir. Tıpkı bizim yatağımız gibi düşünebilirsiniz. Nasıl biz yatağımızda rahatça uyuyorsak, koyunlar ve keçiler de ağıllarında güvende hissederler. Sabah olduğunda çoban kapıyı açar ve onlar da neşeyle otlamaya giderler. Gördüğünüz gibi ağıl kelimesi sevimli küçükbaş hayvanların sıcak ve güvenli yuvalarını anlatır. Çiftliklerde bu ağıllar sayesinde hayvanlar sağlıklı ve mutlu bir şekilde yaşarlar. Evet sevgili çocuklar, bugün ağıl kelimesinin ne kadar önemli bir barınma yeri olduğunu öğrendik. Belki bir çiftlik ziyaretinizde siz de sevimli koyunların ve keçilerin kaldığı ağılları görebilirsiniz. Arkadaşlarınıza ve ailenize keşfettiğimiz bu sıcak yuvaları anlatmayı unutmayın. Hayvanların da güvenli bir yuvaya ihtiyacı vardır, değil mi? Şimdi sevimli hayvanları hayal edin minik hayvanseverler. Bir sonraki kelime keşfimizde görüşmek üzere.